Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükâşefetü'l Kulûb, Kalplerin Keşfi.
Fukaraya yardım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Misafiri gücendirmeyiniz. Kim misafiri gücendirirse Allah Celle Celaluhu'yu gücendirmiş olur. Misafir kabul etmeyen de hayır yoktur. Bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adama uğradılar. Adam zengindi. Çok develeri ve sığırları vardı. Fakat adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ağırlamadı. Sonra sadece birkaç kuzusu olan bir kadına uğradı. Kadın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ağırlayarak ona bir kuzu kesti. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu iki kişiye bakın. Bu her iki davranışta Allah Celle Celaluhu'nun kudret eliyledir. Kime güzel ahlak bahşetmek isterse verir. Ebu Rafi anlatır. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir misafir gelmişti. Fakat ona ikram edecek bir şey yoktu. Bana filan Yahudi'ye söyle, misafirim geldi. Bana Recep ayına kadar biraz ödünç un versin dedi. Gittim, söyledim. Yahudi, rehinsiz vermem dedi. Sonra gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber verdim. Buyurdular ki, Allah'a yeminle söylerim, ben göklerde emin kişiyim, yerde de eminim. Eğer ödünç olarak verseydi zamanında öderdim. Al şu zırhımı rehin olarak bırak. Allah Celle Celaluhu'nun dostu Hazreti İbrahim aleyhisselam yemek yiyeceği zaman bir veya iki mil dolaşır, kendisiyle beraber sofrada bulunacak birisini arardı. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. İman nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Yemek yedirmek ve herkese selam vermektir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günahlara kefaret ve derecelerin yükselmesine sebep olan ameller hakkında buyurdular ki, yedirmek ve herkes uykudayken ibadet etmek. Makbul sayılan hac hakkındaki soruya ise yedirmek ve güzel sözlü olmak cevabını verdiler.
Allah ondan razı olsun. Enes bin Malik şöyle der: Misafir girmeyen eve melaike girmez. Fukaraya ve misafire ikram mevzuunda haberler pek çoktur. Davet sahibinin takva sahibi ve namuslu, dürüst kişileri tercih etmesi, fasıkları davet etmemesi lazımdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini davet eden birisi için şöyle dua ettiler: Yemeğini iyiler yesin. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Ancak takva sahibi kişinin yemeğini ye, senin yemeğini de ancak takva sahipleri yesin. Yine verilen bir ziyafete sadece zenginleri değil, fakirleri de davet etmek gerekir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Sofraların en şerlisi, zenginlerin davet edilip fakirlerin çağrılmadığı düğün sofrasıdır. Verilen ziyafetlerde kendi yakınlarını asla ihmal etmemeli. Çünkü böyle şeylerde akrabayı ihmal etmek soğukluğa ve yabancılığa sebep olur. Dostları ve tanıdıkları ziyafete davet ederken dikkatli olmalı. Çünkü bir kısmına hususi muamele yapmak diğerlerini gücendirir ve yabancılığa sebep olur. Ziyafetten maksat gösteriş yapmak ve övünmek olmamalı. Sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adetine uymak, mümin kardeşleri arasında sevgiyi devam ettirmek ve onların kalbine sürur vermek gayesini gütmeli. Davete icabet etmesinin güç olduğunu bildiği ve sofrada bulunduğu takdirde diğer davetlilere eza verecek kimseleri çağırmamalı. Yine ancak davetine icabet edecek kişileri çağırmalı. Süfyan-ı Sevri Hazretleri der ki, kim davete icabet etmekten hoşlanmayan birisini davet ederse, bu davet edene bir günah yazılır. Eğer davet edilen gelirse iki günah yazılır. Çünkü davet eden onu istemediği halde yemeğe zorlamış olur. Takva sahibinin ziyafeti onun ibadet yolunda bulunmasına yardımdır. Fasık kişinin ziyafeti ise onu fıskında takviyedir. Davete icabet sünnettir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Eğer bir paçaya davet edilirsem giderim ve eğer bir parça paça verilse kabul ederim.